İl Genel Meclisi Mart ayı oturumları ikinci birleşimle devam etti. Oturumda gündem maddeleri ve önergeler görüşüldü.
İl Genel Meclisi Mart ayı oturumları ikinci birleşimini gerçekleştirdi. Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumlarda gündem maddeleri ve önergeler görüşülerek karara bağlandı.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Mecliste Karakoçan ilçesine bağlı Yüzev köyünde yapımı tamamlanan afet konutlarının incelenmesi konusuyla ilgili hazırlanan Tarım ve Hayvancılık Komisyonu inceleme raporu görüşüldü. Meclis üyeleri Turgay Aksoy, Şemsettin Bal, Osman Dilek ve Mahmut Okçuoğlu alanda yaptığı incelemeleri sonrası meclis üyelerini bilgilendirdi. Meclis üyeleri konutların örnek teşkil ettiğini ifade ettiler.
E, yapılan genel konutlara bir de bir iki yüz metre mesafede otuz üç tane ahırı gördük. Şimdi konutlar çok ciddi anlamda çok güzel yapılmış. Yani mesafesi olsun, birbirine yol yol bırakılmış, parke taşı yapılmış, çok güzel bir şehir hayatı sunabileceği bir köy hayatı verilmiş buradaki insanlara. Beraberinde köyün altında bir iki yüz metre mesafede e, oradaki vatandaşın hayvancılık, yoğun hayvancılığın yapıldığı bir köy. Onların hayvancılık tarımını devam ettirebilmeleri için de bir iki yüz metre mesafede otuz üç tane ahır yapılmış. Ahırı da yine e, mülkiyeti kadar borçlandırarak, maliyeti kadar borçlandırmak suretiyle vatandaş oradaki parayı toplamış, bir müteahhiti çağırmış, ihtiyaç duyabileceği kadar metrekaresini belirlemiş ve müteahhite vermiş, müteahhite bitirmiş, teslim etmiş.
Diyorlar ki altın niye altını ahır üstü konut olursa köyün içine kokudan sinekten giremiyorsun. Ee, bu da bir örnek e, teşkil ediyor. Çok teşekkür ederim.
Burada, burada yapılan bu sistemin Elazığ'da bir örnek olması lazım. Bütün ilgililerin, bütün yetkililerin, İmar Komisyonu da dahil, hepimizin, bak meclisin de dahil, hepimizin bu tür şeylerin yapılması için katkı sunmamız lazım. Bizim bu zamana kadar istediklerimizin tamamı burada tek kelimeyle ifade edilmiş. Teşekkür ediyorum.
Ama bu bir örnek olsun, bu bir e, önce, önce olsun, ne, nelerin yapılabildiğini, geçmişte nelerin yapılabileceğini ve bundan sonra da nasıl yapılabileceği ile ilgili kamuoyunu ve bas, e, basını ilgili kurumların özellikle görmesini istiyorum.
Meclis üyeleri Cuma Telçeken ve Ali Karabulut köylerde yapılan konutlarda özellikle depo ve ahırın çok önemli olduğunu söylediler.
Üstte ev, altta depo veya ahır olsun. Bu e, önümüzdeki gelen e, yıkımlarda altı Şubat'ta olan depremde üstte ev, altta ahır ve depo olmasından yana, ama böyle toplu alanda, rezervlerde yapılıyorsa bu proje süper, e, takdir ediyorum.
Ben de diyorum ki Bodrumlu depo olarak yapılsın, Ahırları da yine ayrı yerde yapsınlar. Altında olmasın. Biz de onu arkadaşların dediği gibi ahırlı olmasın, sadece deposu olsun. Depo olarak kullanacaklar. Köylü bunu istiyor.
Görüşülen madde oy birliğiyle kabul edildi.
Çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Birleşim gündem maddeleri ve önergelerin görüşülmesiyle devam etti.